Köyümüzde o zaman okul yoktu bizde. Okul yoktu. Ancak e, dini okullara giderdik. O da köy odasında okurduk. O da yasaktı tabii. Yasaktı. E, din dersleri ver, vermek yasaktı. Rahmetli babam bakacak diye bir yer vardı bizim. O yükseğe çıkardı. E, Uluköy diye bir köy vardı. Oradan e, çıkışta e, jandarmaların, jandarmaların geldiğini görürdü. O da gelip haber verirdi ki bir herkes dağılırdık, evlere kaçardık. O zaman C H P'nin zamanıydı yani. Biliyorsun C H P bin dokuz yüz otuz sekizden e, elliye kadar onların iktidarındaydı. E, hep korkarak e, dini vecibeleri öğrendik. Efendim öyle ayağımızda yoktu, başımızda yoktu. Bir entari derdik biz, entari giyerdik. Affedersin, ne kilot vardı, ne ayağımızda çorap vardı, ne lastik vardı. Bu çiftçilik de ya. Tarlaları sürüyorduk, buğdayla ekin, buğday, mercimek, nohut, fasulye ekiyorduk, kışın kurutup öyle yiyorduk. Yoksa ki başka ne yiyeceğiz? Geçimimiz oydu yani. Yarı aç, yarı tok yani, hepimiz öyle. Bir ben değil ama. Hep köylüler öyle yani. Hep fakirdik yani.
Geçimden, geçim yüzünden. Ekin ekiyoruz, yarısını alıyorlar. Fasulye ekiyorsun, yarısını alıyorlar. Şunu ekiyorsun, yarısını alıyorlar. Daha hayvan besliyorsun, üç beş tane alıyorlar. Bu bakımdan zaten biraz da babam da rahmeti biraz rahatsızmış yani bu şeyden. Ama gene de iyisini yapmış rahmetli babam. bin dokuz yüz elli ikide Beykoz'da Ortaçöme e, Sucu Şaban diye birisi var. Onun evine kiraya girdik. Onu da kiradayken rahmetli annem Menderes'in geleceğini duydu Beykoz çayırına. İşte onun yanına gittiler. Babam da kundura fabrikasına işe girdi yani. İşe girdi. İşe girince anlıyorsun, bu sefer Ortaçöme'den Tokat köyünden yer aldı burada. Orada hayvan başı yapmaya başladık biz. İnek, keçi, koyun bayağı yaptık yani. Yalıköy Ahmet Mithat Efendi İlkokulu'na bir de başladım. E, tabii ki on iki, on üç, on üç, on dört yaşına bastım. E, büyüdük. Büyüyünce zannediyorsun yaşımızı e, ufattırdık. bin dokuz yüz elli kırk iki yaptırdık. kırk ikiden kırk dörde çıkarttırdık. Mecbur kaldık. Yani okuması olmuyordu. Öyle okuduk ama nasıl çok eziyet okuduk. Ayağımızda yok, başımızda yok. Bir de kel oldun mu? Kel, kel, kel. Kel oldum anlıyor musun? Bu sefer iki sene kellik yüzüne gidemedim mi? Başımıza kel oldu. Numune rahmetli annem iki sene gitti, geldi, gitti, geldi. En son o da iyi oldu. İki, ikiden dört, beşten çıktım. Çıktık ama çok eziyetle okuduk. Harçlığımız yok, paramız yok. İnan ki çıplak böyle yarıya belden aşağı kısa pantolon giyerdik o kışın. Beykoz'a yani Yalıköy'üne öyle okula giderdik biz.
O zaman biz e, affedersin eşek vardı, eşeklerimize. Dağlardan e, odun keserdik. Veyahut da fındık kökü, kocayemiş kökü derler. O kökleri çıkarırdık. Sepetleri eşeğin sırtına yükleyip yalı köylerinde satardık yani. Yedi buçuk liraya, beş liraya, yedi buçuk liraya verirdik yani. Geçimimiz hemen hemen oydu. Ama hayvanlarımız da vardı yani. Bahçelerde çalışıyorlardı. Bahçelerde çalışıyordu yani. Burada annemin katkısı oydu. Bir de haftada bir gün e, pazara giderdi. Pazar toplardı. E, hindiba gibi, labada gibi, karalahana gibi hani yeşillikleri alıp orada satardı yani. Bir ev vardı çit yani tuğla falan yoktu o zaman. Hiçbir şey yoktu. E, ağaca çakar, etrafına çıta çakar, içine taş doldurup etrafını sıvardık öyle. Öyle evler vardı burada o zaman. O zaman ben bizim buraya geldiğimde on yedi tane ev vardı burada. Böyle ev yoktu ama. Hep yerden ev vardı. on yedi tane. elli ikide geldim de buraya on yedi tane ev vardı. bin dokuz yüz altmış dört yedinci ayın e, yirmi yedisinde sevk oldum burada. Fakat sevk giderken annem beni şuradaki dediğimiz gibi caminin oradaki meşe vardı. Meşenin dibine kadar annem beni uğrattı. Uğrattı. Ben de öyle yayan. O zaman yoktu. Beykoz'da otobüs yoktu, dolmuş yoktu. Hiçbir şey yoktu. İki tane otobüs vardı. Bir Anadolu Fenerli'nin otobüsü vardı. Bir de Gafur derlerdi. Gafur'un otobüsü vardı. Eski Mercedeslerden. Sabahtan giderlerdi buradan Üsküdar'a. Akşam gelir öyle getirirlerdi. Ha, Beykoz'a kadar gittim, yürüyerek gittim. Orada Osman, Terzi Osman'dan torba diktirdim. Yani torba. E, asker torbası diktirdim. E, onu diker dediler bana. O da dikti bana, verdim. Yalan söylüyorum, o zaman kaç para olduğunu bilmiyorum. Verdim. Ondan sonra gene Gafur'un otobüsünü bekledim. Üsküdar'a gittim. Üsküdar'dan da e, şeye gittim. Haydarpaşa'ya gittim. E, Haydarpaşa'da trene bindim. Denizli'ye gittim. Denizli dört, e, dördüncü Er Eğitim Tugay Komutanlığı'na gittim. Denizli'de.
Bölüklerimize şey yaptık. Orada otuz gün, otuz beş gün mü? Neyse öyle bir eğitim gördük. Oradan tayin şeyimi çıktı, sevkiyatımı çıktı. İstanbul Halicoğlu Levazım Okulu'na çıktı. Orada onbaşı kursu görmeye geldim. Neyse onbaşı kursu görürken derken bir gün e, Cemal Gürsel'di. Herhalde Genelkurmay Başkanı mıydı? Neydi? O zaman ki adam Gürsel gelecek, Gürsel gelecek dediler. Akşamdan biz hep hazırımızı yaptık. Temizliğimizi yaptık. Tıraşımı yaptım, adam akıllı hiç hiç hiç. O zaman da benim bıyıklarımın yeri simsiyahtı. Allah'tan o da ya. Öyle. Neyse tepsiye çıkardık. Birinci adım, iki, üç adım, beş adım derken yüzbaşı geçti. Geldi benim yanımda ki sen dedi benim odaya geç. Geçecek mecbur. O da Muş'tan da yeni gelmişti yüzbaşı ki çok adam dövüyordu orada. Çok asker dövüyorlardı. Bildiğin gibi değil. Neyse şeye çıktım. Komutan makamına çıktık. Kapıda bekliyoruz. Geldi. Böyle gel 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 dedi. Aç bakayım avuçlarını dedi. Açtım avucumu. Büyük bir eskiden ee, affedersin meşinden şey yapmışlar. Kırbaç. Ki adam ben ya on beş tane bu on beş tane bu elime vurdu. beş de bu elime vurdu. Affedersin beş de domal dedi, domaldı. Kıçıma vurdu ama kendimi kaybetmişim ben. Dışarıya çıktım. Oradan e, çabuk dedi tıraş ol gel dedi ama ben öyle kendimi değilim. Berbere gittim. <clears throat> Bak unutmuyorum onu. Antalyalı bir berber vardı. Ufak böyle bir şeydi. Tıraş yap dedi benim dedim. Ben baktım. Ya dedi tıraş yok dedi. Yap dedim. Ya, tıraş istiyor dedim. Neyse biraz kendime geldim. Tıraş yaptı adam yer. Anladın mı? Ondan sonra gene gittim oraya. Gideceksin. Tıraş oldun sonra oldum diye tekmil vereceksin. Gittim. Kapıya vurdum. Selam verdim. Başladı gülmeye. <laughs> Böyle güldü. Ulan dedi affedersin boku bokuna dedi sopa yedin dedi be.
Ne zaman?
Bıyıklarımı o zaman ağladım.
Gençliğim.
Çok zoruma gitti.
Şimdi yoktu herhalde öyle bir şey.
Çok zoruma gitti. Öyle bir ağladım ki dışarıya çıktım yemekhanede hüngür hüngür ağladım. Bir olaylı olarak bir o geldi benim başıma.
Onu e, iki sene önce ben teyzem oğluna misafir olarak geldik. O zaman öyle bir mevzu olduydu. Tekrardan iki sene sonra gelince teyzem oğlu işte eşimi iyi bir insan gibilerde. Tekrardan aracı oldu. Nişanlandık. Asker işte sene izine gelmiş idi askerde. Tezkere alıp gelince on ay sonra da evlendik. Biz Üsküdar'da oturuyordum. Eşim de burada oturuyordu. Evlendik. Şöyle oldu, hatta hala alışverişe gideceğiz nişanda. Eltim yanımda, hiç görmedim. Eşimi hiç görmedim.
Böyle durakta bir iki insan var. Acaba hangisi? Gele gele bu geldi. Nişanlı kalmaya gidiyoruz. Karşıya, kapalı şeye gidiyoruz, hiç unutmam öyle. Yanımda da kız arkadaşım. Gele gele eşim geldi. Yani hiç görüşüp öyle konuşma şeyimiz olmadı. Hatta bu e, askerden gelince e, bir üç ay dört ay falan kaldık yani şey yaptı. E, gelince ben utanırdım. Yanına bile şey yapamazdım. Sonra babam da çok disiplinli bir adamdı. Babamdan da çok çekinirdik. Çekinirdim yani. Sadece işte uzaktım. Bir hoş geldin değil mi? Ben evden odayı terk ederdim. Gelirdi arası, arada gelirdi eşim.
Hadi hanım şu çayları koy da içelim artık. Vakit geldi. Namaza gideceğiz ya. Ha. Benimkisi biraz açık olsun, açık. Yalıköy Baharatçı Sokağı'ndaydı. Pazarımız oradaydı. Baharatçı Sokağı, bilme bilir misiniz? Böyle Yalıköy'ün aşağı inerken hemen sola taş yoklarına çıkan yol oradaydı. Rahmetli annem bir tencere çorba yapardı. Tarhana çorbası yapardı. Anladın mı? Öğlende de su koyardı üzerine ki gene ısıtı diye. Öyle yedik biz. Zeytini kim bulmuş? Çayı kim bulmuş? Bulsan bile nerede arıyorsun? Alamıyorsun. Sana yani nerede buluyorsun? Yoktu burada. Eskiden patika yollar vardı. Bütün çamur çıktı. Böyle böyle asfalt ne ara eski diyor. Hiç elektrik yoktu, bir şey yoktu buralarda. Hiçbir şey yoktu. Yani sokak lambası diye bir şey yoktu yani o zaman. Genelde buranın görenleri Giresunlu, Çorumlu yani çok var burada. Giresun, Çorum, Rizeli'de de var yani. Ondan sonra Boyabatlılar var yani. O zaman da Kundura fabrikasında e, asfaltlama işleri yapıyorduk. Zif karıştırıyorduk böyle falan.
Her neyse.
O işi bitirdik. Ondan sonra bir Ramazan günü oradan bizi çıkarttılar. Bir iki yiyecek falan verdiler. Ondan sonra gayri mecbur kaldım. Yani önce çöplüğe girmişim ya.
Dediler ki çöpçüyü alacaklar. İstanbul Edirne Kapı'nda imtihan olacak dediler. Oraya gittim ben. Te- temizlendi. Genç adamız o zaman. Üstümüz başımız temizgene gittik. Anladın mı? Bize anlıyorsun. Aldılar çöpçüyle. Çöpçülüğü aldılar. İmtihan yaptılar. Yani şey, okuttular, okuttular falan fıstık yani. Hep hikayeden. İmtihan. Bizi ne yaptılar biliyor musun? Çöp arabasına koydular. Eskiden küçük küçük çöp arabaları vardı. Cipler. Çöp arabasına doldular beni. Bizi, beni Sarıyer'e verdiler. Bak. Sarıyer'e verdiler. Biliyorsunuz. Orada gidip geldik, gidip geldik derken merken bir gün Büyükdere'de temizlik yapıyoruz. Grup halinde o yeni gelenler hep elbisemiz üzerimizde ama elimize birer süpürge, birer faraş. Öyle kilisenin orayı hiç unutmam orada. Zaten oradan çıktım zaten ben. Öyle süpürge müpürge balkondan kızlar es, eski ahşap evin bir balkondan kızlar nasıl gülüyorlar biliyor musun? Bizlere gülüyorlar. Çöpçülük yapıyordu, tertemiz çocuk. Hep genciz. Hepimiz yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında adam adamız. Ben dedim bu işte çalışmayacağım. Onlar güldü, zoruma gitti. Onbaşıya dedim ki, onbaşım dedim, ben dedim, bana izin verdin birkaç gün dedim, ben dedim bu işe çalışmayacağım. O, o da onbaşı da e, şeydi yani bizim o tarafın adamıydı.